Merhaba, bugün sizlerle beraber at kafası izliyoruz ve bu at kafasında şef olacağız. Yani Chef Life oynayacağız. Ve bu videoyu ben de çekeceğim. Ondan sonra çekeceğim. Ve bu videonun devam etmesini istiyorsanız aşağıdan beğeni olup kanalıma abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve videoya başlayalım.
Hiç sanmıyorum. Hem de restoranımız manzaralı, gördüğünüz gibi Kız Kulesi manzaralı. <laughs> Ve oyunumuza geçmeden önce bu yakışıklı çocuğun kim oldu? Sırada günün sorusu var. Eğer bir restoranınız olsaydı nasıl bir restoran olurdu?
Ben ne bileyim.
Yani balıkçı mı olurdu, hamburgerci mi olurdu, bir etçi mi olurdu, çorbacı mı olurdu?
Ne bileyim, her şey olurdu.
Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Neyi seversem o olurdu yani.
Ve dilerseniz artık müşterileri zehirlemeye başlayabiliriz. Şimdi oyuna girer girmez oyun bize oyunun nasıl oynanması gerektiğini gösteriyor. Şimdi editörümüz bize sağ olsun o videoları, o sahneleri koyacak. Editörümüz kim? Burnum. Hemen start deyip oyunumuza başlayalım. Burada bir tane pilot seçmemiz gerekiyormuş ki bizi uçursun. <laughs> Yani arsamızı seçeceğiz. Seçtim arsa. Geldim Kars'a. Merhaba, şefin hayatına hoş geldin. Şefin nasıl bir hayatı olabilir ki? Bu senin ilk restoranın. Ciddi olamazsın. Yemek kitabına el bas, öyle inanırım. <laughs> İhtiyacın olan her şey var. Bir tane mutfak, bir tane de yazar kasa. Nerenin şivesi lan bu? Los Angeles. Şefin tavsiyesi biziz galiba. Bizi yiyor. Tabii her şeyde yok. Müşteriler nereye oturacak? Söylemek istemiyorum, RTÜK var. Sandalyeye ihtiyacımız var. Tamam, Ikea nerede burada? Mobilyalar diye bir tane menü geldi. Mobilyalar. Ben yalamam. Lütfen git buradan. Tamam, mobilyalara tıkladık. Gördüğünüz gibi burada iki tane sandalyemiz var karşılıklı. Hemen sandalyelerimizi ve masalarımızı şu köşeye yerleştirelim.
<laughs>
Ne demişler? İki kişi varken üçüncüye poh yemek düşer. Harika, şimdi restoranımızı açabiliriz. Nasıl açabiliriz ya? Müşterilere ne vereceğim? Kolumu mu vereceğim? Doğru diyorsun, bir şeyler eksik. Allah Allah, acaba ne? Yemekleri pişirecek ve müşterilerden sipariş alacak birine ihtiyacın var. Tamam, onlar hazır. Madem videomu istila edersiniz sizi at gibi çalıştıracağım bedavaya. Hiç çalışanın yok ama işleri kendi başına yapabilirsin. Her şeyi ben yaparım, bir de paramı vereceğim lan. Kasaya git ve kasiyer olarak çalış. La bu şefin hayatı değil miydi? Kasiyerin hayatı oldu. C'ye bas ve kasiyer olarak çalış diyor. Şu an kasiyer olarak çocuk da yaparım, kasiyerdi. Pardon, kariyerdi lan o. Şimdi restoranı aç ve ilk müşterinin gelmesini bekle. Dükkan açık zaten, kapısı açık. Hangi dükkanı açayım? Manager menüsü geldi. Hemen buna tıklayıp buradan açacağız ama bir dakika. İlk önce ismimizi, restoranımızın ismini koyalım. Restoranımızın ismi At Eti Burger. <laughs> Kesin müşteri gelmeyecek. <laughs> O anlamda değil yani, hamburgerlerime e, sevgimi katıyorum anlamda. Ya biraz Da burnumdan katıyor olabilirim. Restoranımızı hemen açıyoruz. Şimdi kapının önünde ilk müşteri ay geliyor. Gel Oğlum önünden çık. Gerek yok kardeşler, duvardan geçti zaten. Merhabalar hanımefendi, ne istiyorsun? Ağzın sulanmış, bir ağzını silip gelseydin. Bakalım ilk müşterimiz bizden hangi yemeği istiyor? Hello, hello. Hello. Size nasıl yardımcı olabilirim? Yemek tabii, yemek için soruyorum. Hamburger ve patates kızartması istiyorum. Burada mı yiyeceksiniz yoksa paket mi olur? Paket olacak, seni bir paketleyeceğim, göreceksin. Tamam, bana birkaç dakika ver, ben na içeride mesajlaşayım. Çok güzel bir tane siparişin var. Hadi pişir. Orders menüsü geldi, yani siparişler geldi. Tıkladığımda kızın ne istedikleri burada gözüküyor. Şimdi ben ilk önce hamburgeri at etinden hazır. Şimdi buradaki buzdolabımız. E'ye basarak buzdolabını açtım. Buradan hamburger ekmeğini almam gerekiyor ve hamburger köftesini almam gerekiyor. Aldım. Şu an tövbe estağfurullah. Dolaptan malzemelerimi elime al. O nasıl el hareketi lan? <laughs> At eti getireceğim ona şimdi. <laughs> At etimi şimdi ızgarada kızartmam gerekiyor. Önce bir durun. Ellerimi ısıtayım. Hamburger ekmeğimiz tamam. Şimdi ben bunu at etimi buraya koy. Deli deli hareketler yapıyorum. Şimdi sanırsam yeşil bölgeye gelince tıklayacağım. Bu ters başına döndü. Ne oldu buna? Ben hayatımda böyle yemek hazırlamayı <laughs> görmedim. Bu ne lan böyle? La başım döndü. Yeşilde tutturmak da çok zor. Aman Allah'ım, çok iyi tutturuyorum. Aman Allah'ım. Yemek yaparken yapmayın bari ya. Ay gördüğünüz gibi yaptım. Çok güzel. Başardım. Çok da zor değildi değil mi? Kardeşim benle mikrodalga mı geçiyorsun? Hamburgerimizi hallettik. Şimdi patates kızartmasını halletmemiz gerekiyor. Buzdolabını açıyoruz ve patatesi alıyoruz. Hı, patates benim, vermem. Hı, saklayayım. Hı. Bu patatesi de kızartıcıda kızartmam gerekiyor. Patatesi al ye al şimdi, evet. Kızartıcıda yüzüyorum herhalde. Bu ne lan? <laughs> Kızarmış yağda da yüzmeye ne bileyim. Kızgın yağların üstüne düşmüş patatesim ben.
No.
Gerçi senin için fark edeceğini sanmıyorum.
Yeah.
Şu sıfata bakar mısınız? Beni bile yer bu. Patatesi nasıl kızartıyorum?
<laughs>
Böyle çek diyor. Böyle çektikçe okun yönü değişiyor. O kızarttım lan. Aha, hamburgerle patates yanlış mı getirmişim? Boş ver, hamburger sağlığa zararlıydı zaten. Kardeş bak, biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. <laughs> Tabii bütün her şeye kendin koşamazsın. İşçi olman gerek. Staff menüsü de geldi. Buradan istediğimiz işçiyi, ya kasiyer alacaksam kasiyer, aşçı alacaksam aşçı, hepsini buradan seçebiliyoruz. Berkay kardeşim sen kasaya bak, tamam. Ola her yerde mi? Her baktım her yerde kendimi görüyorum. Ben çalışana falan para vermem arkadaşlar. Ben hem müşteri olurum, tamam mı? Hem kendi müşterim olup kendi siparişimi alır kendim yerim. At eti Burger'a hoş geldiniz efendim. Kasiyer nerede? Kasiyer burada, buradayım. Dur şimdi sen. Lan neye benziyorum ben orada? Yemeğe mi benziyorum? Tamam kasiyer bilim geç, sen ayakta uyuyorsun. Ağzını açık gel sana ilk yemeği. Puh! Evet, ne vereyim ablama? Hamburger, elma ve içecek istiyorum.
La yataktan kalkıp pijamalarıyla gelmiş bir de. Neden? Ne, neden bu kadar uzun sürdü? La gitme, tamam yapıyordum hemen git. Ulan hepiniz mi daldınız? Bir önceki yaşananlar için kusura bakmayın efendim. Aşçımız yok. Yani cimri olduğumdan değil. Aa, cenazesi vardı, oraya gitti. Ne yiyeceksiniz ben hazırlayacağım. Bir tane tavuk bacağı istiyorsun, bir de elma istiyorsun. Elmayı şuradan alayım al. Elmayı al. Al bunu sen ye. Tavukları pişirmişim. Aşçıyı da cenazeye göndermişim. Tavuk bacağın da hazır. Al. Aldın mı? Ne yap? Aldın hepsini, oturup yiyeceksin. Zaten iki kişilik yerim var. Çatal bıçak getirelim mi efendim? Sen ne, nasıl bir görgüsüzsün ya? Ben bir tane aşçı alsam iyi olacak ya. Bir tane aşçı alalım şöyle. kırk dolarmış. Ama maaş vermeden önce önden yüz dolar işe alma parası veriyormuşuz. Aha bir tanesini işe al.
Or build something a bit more heavy.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Var istiyor. Kovuyorum ulan seni. Kov... Ne yapıyor? Hamam böceğim var orada, onu mu öldüreyim?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa sinirlendi gidiyor. <laughs> Yok, bir tane aşçı lazım olacak. O yüzden aşçı alıyorum. Bakalım nasıl bir aşçı. Evet, Hüsamettin Usta geldi. Ustam siparişler ver. Ustam ne yapıyorsun? Balık mı yakalıyorsun? Aha at etini aldı, gördüğünüz gibi orada kızartıyor. Hüsamettin Ustam bir de elma istemiş. Onu ben al. E, elmayı da sen al lan. Benden çok çalışıyor yemin. Tövbe estağfurullah. Hüsamettin Usta her ihtiyacımızı karşılıyor. <laughs> İşiniz gücünüz videoya çıkmak. İnsan şunları bir kaldırır ya. Boş tabakları kaldırın. Bir işe yarayın ya.
Hı.
Hayır onu da geçtim. Masanın üstünde ayaklarını döndürmeni de geçtim. Bu ne abi ya? Uzaylı mı işedi buraya? Efendim yemeğiniz nasıl? Bir şey katmayı unutmuşuz. Çok özür dilerim. Çok... Şimdi daha güzel olacak Efe. Suratın bir değişti senin. Bir şey oldu ama. Efendim sanırım beğendiniz.
Surat değişti.
Evet, kafa sallıyorsunuz. Bu beğendiğiniz anlamına geliyor. Hadi doydun mu?
Evet.
Tamam çok... Hüsamettin abi bu hamburgerin içine ne koydun?
Para?
Adam duvarı deldi. Sevgimi. Şimdi eğer restoranımızda malzemelerimiz biterse stoğa basıp buradan mesela elma, bir tane elma, bir tane ekmek falan hepsini bunlardan seçip sipariş verebiliyorsunuz.
Adam sevgini sevmedi ya.
Şimdi birkaç tane kodumuz vardı. Videoda yazarken onları göstermeyeceğim. Zaman geçmesin, o yüzden kodları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ulan kodlarla beraber on sekiz bin yedi yüz doksan beş dolarım oldu. Benim açmama gerek yokmuş ki restoran. Beni kovalamayın, hepsi paramın peşinde ya. Paramız varken upgrade menüsünden restoranımızı geliştirelim. Bir şey satın almadan önce dükkanımızı kapatmamız gerekiyormuş. Restoranınızı da manager menüsünden buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Ben şimdilik kapattım. Tabelamız çok küçük, o yüzden tabelamızı bir büyütelim. En büyüğü hangi? En büyüğü bu. En, en büyüğünden istiyorum. Adamı yanlışlıkla inşaat malzemesi olarak kullandık. Arabalarıyla gelen müşterilerimizi de unutmuyoruz. Hemen şöyle büyük güzelce bir otopark koy. En güzeli bu, en güzelinden koydum lan. Aynı zamanda arsa satın alıp dükkanımızı genişletebiliyoruz. Hüsamettin abiye bakalım nasıl?
Hüsamettin abi bekleye bekleye sakalı çıkmış. Build menüsüne bastığınızda gördüğünüz gibi burada duvarlardan tutun da zeminden tutun tavanına kadar bir ton şey var koyabileceğiniz ama tek bölümde bunların hepsini yapmam imkansız. Aynı şey mobilyalar için de geçerli. Gördüğünüz gibi burada hala koyabileceğimiz bir ton şey var. Tabi daha hızlı kasmak içinse benim gibi cimri olmayın. Buradan gelin de temizlikçisinden tutun da müdüründen garsonuna kadar hepsini işe alın. Mesela gelişmiş bir yere gir. Burası çok gelişmiş. Bizim dükkanla olan aradaki farkı anlaması ayağa kaydı kadının orada. Her neyse bayanlar, ben burada garson olarak mı çalışsam? He öyle miymiş? Tabi tabi benim, benim aynısı kaynımda da var. Onun da şişti böyle. Kafam kadar oldu. Çok şişti. Öyle bir önünü alamadık. Acayip şişti. Tatlım istiyorsan benim dükkana geçebiliriz. At eti böyle. Ulan ismini duyar duymaz kaçtı. İşleri bu kadar büyütmeye gerek yok abi. Bizim amacımız eğlenmekti bence. Bugünlük bu kadar yeterli ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi paylaşmayı. Eğer videoyu beğendiyseniz
Evet, benim de bu kadar bu kadar. Bugün bu kadar erdi basınız. Aşağıda ben kanalıma abone olmayı, yorum atmayı. Görüşürüz.